Sayın Zeytinburnu Kaymakamım, Sayın Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanım, Sayın İstanbul Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçıları Birliği Başkanım, İhracatçı Birliklerimizin değerli başkanları, Sayın İl Milli Eğitim Müdür Yardımcım, sektörel derneklerimizin ve Türk tekstil sektörünün değerli temsilcileri, kıymetli jüri üyeleri, saygıdeğer akademisyenler ve kıymetli öğrenciler, saygıdeğer basın mensupları, sayın konuklarımız. Ticaret Bakanlığımız himayelerinde Türkiye İhracatçılar Meclisimizin destekleriyle İstanbul Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçıları Birliği tarafından düzenlenen Futuretex Kumaş Tasarım Yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Saygıdeğer konuklar, Türkiye'nin ilk ve tek uluslararası kumaş tasarım yarışmasının ev sahibi İstanbul Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçıları Birliği Başkanımız Sayın Ahmet Öksüz'ü kuvvetli alkışlarınızla konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Katma değeri yüksek ihracatla kalkılan, kalkınan Türkiye hedeflerinden ilham alarak biz bu yarışmamızı yirmi senedir sürdürüyoruz. Dünyaca ünlü Türk kumaşlarımızın tasarımla markalaşmasını sağlamak bizim asıl amacımız. Değişimin temsilcisi siz gençlerimizi teşvik etmek ve tasarımlarımızın markalaşması için ayrıca da bu tür organizasyonlar gençlerimize kıvılcım yaratmakta. Yüzlerce başvuru arasında ilk finale kalan on yarışmacımız bugün sizlerle paylaşacaklar koleksiyonlarını ama bizim tabii nezdimizde onlar hepsi birinci. Çünkü çok emekler verildi. Hepsini ben tekrar yürekten kutluyorum. Çok yakın zamanda kaybettiğimiz aslen İstanbul doğumlu olan Mango firmamızın yönetim kurulu başkanı, benim de dostum İshak Andiç Ermay'ın bir sözünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyor ki, başlangıcınız neresi olursa olsun, eğer hayallerinize inanır ve onlar için çalışırsanız dünyaya kendi imzanızı atabilirsiniz. Ki gerçekten bu bir başarı hikayesidir. Kendisi dünyaya imzasını attı ve gitti. Biz de İTİB olarak görevimiz tasarımcılarımızın hayallerine ulaşmalarına yardımcı olmak, nitelikli tasarım, tasarımcılarımızı sektörümüze kazandırmak ve Türkiye ekonomisine ürettiğimiz katma değerle de katkı sağlamak.
Şimdi de bu anlamlı gece teşrifleriyle bizleri onurlandıran Türkiye İhracatı'nın tek çatı kuruluşu Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanımız Sayın Mustafa Gültepe'ye alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Evet, tekstil Hazırgil Türkiye'nin en güzide, en eski köklü kuruluşlarından, köklü sektörlerinden, en önemlilerinden bir tanesi. Geçmişte çok büyük başarılara imza attı. Türkiye'yi sanayileşmeyi öğretti, ihracatı öğretti, tasarımı öğretti, tasarım yarışmalarını öğretti, ortaya koydu. Sektörün hareketliliği çok fazla. Sektör değişen dünya koşullarına kendini iyi bir şekilde adapte ediyor. Yarattığı istihdam, yarattığı ciro, yarattığı katma değer, yetiştirdiği öğrenci, her şey aslında Türkiye'de diğer sektörlere örnek oluyor. Topluluktan bile belli. Gençlerimiz sektöre sahiplenmiş. Özellikle bizler sektörün temsilcileri, iş insanları, birlik başkanları, dernek başkanları olarak otuz milyar dolar toplamda ihracat yapan bu sektörün geleceğine sahip çıkma noktasında bu akşam burada hep beraberiz. Niye buradayız? Çünkü özellikle üretime değer katan, farklılaştıran, katma değeri ortaya koyacak olan nedir? Tasarımdır, inovasyondur, teknolojik yeni fikirlerdir. Biz de uzun yıllardan beri, Ahmet Başkan söyledi, yirmi yıldan beri tekstil, kumaş tasarım yarışması yapılıyor. E bu yirmi yıldan beri bir şey yapılıyorsa demek gerçekten sonuçları çok farklı sektöre katma değer yaratıyor. Siz de buna sahip çıkıyorsunuz. Başvuruyorsunuz özellikle okullarımızla beraber, öğrencilerimizle, öğretmenlerle, akademisyenlerle beraber sektöre sahip çıkıyoruz. O yüzden size gerçekten yürekten teşekkür ediyorum ve bir alkış rica ediyorum.
Buyurun. Birinci ödülü Aslı Aslan.
Asla asla.
Tebrikler.
İkincilik ödülü yüz elli bin Türk Lirası, üçüncülük ödülü yüz bin Türk Lirası olacak. Gecenin başında da söylemiştik. Evet, Futuretex İstanbul'un bu gece birincisi artık belli oldu.